Hristiyanlığa ve Yahudiliğe karşı Kur'an'dan ısrarla Esseniler örneğinde olduğu gibi muvahhid Yahudilerle yahut diğer örneklerde olduğu gibi Necaşi örneğinde olduğu gibi Hristiyanlarla ilgili olumlayıcı ifadeleri ön plana çıkartmak suretiyle böyle Yahudi ve Hristiyan imajının Kur'an'da bugüne kadar bilindiği ve inanıldığı gibi çok karanlık olmadığı yönünde gizli bir telkin söz konusu.
Aryanist de oldu.
Ben buraya geçmek istiyordum. Dinler arası diyalog çalışması çerçevesinde Yahudi ve Hristiyanların Kur'an üzerinden aklanması meselesi var. Mesela bu sadette bazı ayetler var. Bakara suresindeki o meşhur innellezine amenu vellezine hadu diye başlayan ayeti kerimede orada iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiiler, bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse onlar için korku yoktur, onlar mahzun olmayacaktır. Bu ayete ilk etapta baktığınızda insanların Müslüman yahut Yahudi Hristiyan olması arasında bir fark yok. İki şey gereklidir kurtuluş için. Biri Allah'a iman, diğeri ahiret gününe iman.
Ahirete.
Bu ayet üzerinden Yahudi ve Hristiyanlar da eğer sahih bir Allah inancına sahipse, muvahhidse, keza ahirete iman ediyorsa cennete girebilecekleri yönünde iddialar var.
Evet, bu yüzeysel Kur'an okumaları diyebileceğimiz bir takım okuma faaliyetleri neticesinde ya da ideolojik Kur'an okumaları diyebileceğimiz bir takım okumalar sonucunda ne yazık ki bazı çevrelerde iş imanla küfür arasındaki, hakla batıl arasındaki sınırın ortadan kalkması gibi bir noktaya geldi. Gerçekten ilk bakışta yani bu ayet ve daha benzeri muhtevadaki birçok ayet, Maide suresi 68. ayet de böyle.
Bakara 62 idi az evvel benim okuduğum ayet.
Evet, Bakara 62 idi. Şimdi baktığınız zaman zahiri itibariyle Allah'a ve ahirete imandan başka bir şey istemiyor bu ayet. Dört grup insan sayıyor. İman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler. Üç tane şart var. Allah'a iman, ahirete iman ve salih amel.
Salih amel, evet, 3 tane.
Buradan yola çıkarak diyorlar ki bakın şimdi Allah haşa Kur'an'da bir şeyi eksik mi bıraktı da siz tamamlıyorsunuz? Bu ayette peygambere iman var mı? Yok. Kur'an'a iman var mı? Şart olarak yok. Allah'a iman etsin, ahirete iman etsin, bir de salih amel işlesin, kurtuluşa erer. Ayet böyle diyor mu?
Evet.
Diyor, evet. Biz de diyoruz ki madde 1. Bu ayeti ileri sürenler şöyle bir tefsirle birlikte yapıyorlar bunu. Allah'a şirksiz iman, ahirete şeksiz iman. Oysa ayette böyle bir şart yok. Yani Allah'a şirksiz imanı şart koşmuyor ayet. Ahirete şeksiz imanı şart koşmuyor ayet. Mücerret Allah'a ve ahirete iman ederse bir de salih amel işlerse kurtulur diyor. Bunu biz Allah bir şeyi eksik mi bıraktı da kendi kesemizden tamamlıyoruz? Allah'a şirksiz iman, ayette şirksiz iman demiyor. Çünkü diyorlar o zaman iman iddiasının muteber olması için şirkten ari olması lazım. Kur'an'ın başka ayetleri böyle söylüyor.
Biz de diyoruz ki bu ayette ne denmek istediğini anlamak istiyorsak, buradaki muradı ilahiyi keşfetmek istiyorsak, Kur'an'ın ilgili diğer ayetlerine de bakalım. Madem Allah'a iman konusunda şirksiz iman talikini eklerken, notunu düşerken başka ayetlerden hareket ediyoruz. O zaman bu dört grup hakkında Kur'an ne diyor? Özellikle ehli kitaptan Kur'an ne istiyor? Bunu anlamak için de ilgili diğer ayetlere gidelim. Ve bunu bütünleyen, anlamlı kılan bir şey daha var. Bizzat Kur'an-ı Kerim, Kur'an ayetlerinin muhkem ve müteşabih olmak üzere iki gruba ayrıldığını haber veriyor bize. Kur'an'daki bir kısım ayetler muhkemdir. Hunne ummul kitab ve uharu müteşabihat. Diğerleri de müteşabihtir. Ve bir şey daha istiyor bizden Kur'an. Müteşabih ayetlerin peşine düşmeyeceğiz. Onları esas alıp muhkem ayetleri onlar zemininde anlamak yanlışlığına düşmeyeceğiz. Muhkem ayetleri esas alacağız. Müteşabihleri o çerçevede anlamaya çalışacağız. Şimdi bu ayet muhkem midir, müteşabih midir? Bakara 62, Maide 69. Bunun için muhkem ne, müteşabih ne, buna bakmamız lazım.
Müteşabih birkaç ihtimalli ayetler.
Şimdi muhkemler dört grup. Nas, zahir, müfesser ve manayı ehassıyla muhkem. Dört grup. Müteşabihler de dört grup.
Hafi, müşkil, mücmel.
Hafi, müşkil, mücmel ve manayı ehassıyla müteşabih. Şimdi bu ayet mücmel. Nereden mücmel? İnnellezîne amenu deyip geçiyor. Bilmiyoruz kimi kastediyor. Vellezîne hâdû mücmel. Kim? Bilmiyoruz. Allah'a iman umdesi içinde icmalen anlatılmış bir şeyler var. Bu ayetin de açımlanması lazım. İşte Allah'a şirksiz iman diyenler aslında buradaki icmali tafsil etmiş oluyor. Başka ayetlerden hareketle. O zaman diyoruz ki bu ayet içinde birçok icmali hükmü barındıran mücmel bir ayet. Yani müteşabih bir ayet. Bunu muhkem ayetlere götürelim. Buradaki innellezîne amenu kimdir ona bakalım. Vellezîne hâdû kimdir ona bakalım. Ven nesâra kimdir ona bakalım. Allah'a iman nedir, ahirete iman nedir bunlara bakalım. Bunları muhkem ayetler esasında tafsil edelim ki net biçimde murad-ı ilahi ortaya çıkmış olsun.
Evet.
Bunu yapmazsak Hakan Hoca şöyle bir garabet çıkıyor buradan. Bak bu ayette sayılan dört gruptan birincisi kim? İnnellezîne âmenû. Yani iman edenler. Şimdi hiç tarih içerisinde şöyle bir şey diyen aklı başında bir insan gördün mü sen? Bir insanın mümin sayılabilmesi için Allah'a ve ahirete iman etmesi yeterlidir. Böyle diyen aklı başında kimse var mı? Hayır, bir insanın mümin sayılması için Allah'a ve ahirete iman yanında peygambere de, Kur'an'a da, meleklere de iman etmesi lazım. Üstelik sadece Kur'an'a değil, diğer bütün kitaplara, sadece Efendimiz'e değil, diğer bütün peygamberlere iman etmesi lazım. Birini inkar etse innellezîne âmenû'nun dışına düşer. Şimdi dolayısıyla Bu ayet yeterlidir derse bir insan, innellezine amenu, müminler kimdir? Allah'a ve ahirete iman edenlerdir demesi lazım. Bunu derse bütünüyle Kur'an'ı karşısına almış olur. Bir insanın ellezine amenu, iman edenler, müminler sınıfına girmesi için Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine bütün olarak iman etmesi şeksiz ve iman edilmesi icap ettiği şekilde iman etmesi lazım. Ki biz ona ellezine amenu içindedir diyelim. Ama burada böyle bir şey yok. Bu ayette iki şey sayılıyor. Allah'a iman, ahirete iman. Dolayısıyla mesele bu kadar basit değil. Öyle zahiren göründüğü gibi değil. Buradaki ellezine amenunun amener Resulü'deki ellezine amenu olduğunu bilmemiz lazım. Oradaki tafsili, oradaki şeyi buraya uygulamamız lazım. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi, Resul ve müminler bunlar hepsine iman ediyor. O halde bir insanın mümin sayılması için bunların tamamına iman etmesi lazım. Demek ki mesele Bakara 62'yi okuyup geçmekle bitmiyor. İşte bu neyi gösteriyor bize? Bu Kur'an okumalarında, sağlıklı Kur'an okumalarında mutlaka usulü tefsir ve usulü fıkıh okumak gerektiğini gösteriyor bize. Yoksa Allah korusun Allah'ın muradıdır diye, ayettir diye imanla küfür arasındaki sınırı ortadan kaldırırız. Nitekim kalktı bu sınır. İşin başında söyledik, sözün başında dinleri tasnif ederken hak din, batıl dinler dedik. İşte bu sınır usulden, kavaitten habersiz ya da onlara arka dönerek yapılan bir faaliyet sonucunda bizzat Müslümanlar tarafından da ortadan kaldırıldı. Bu tasnif kalktı. Yerine üçlü başka bir garip tasnif geldi. Kapsayıcı dinler, dışlayıcı dinler, çoğulcu dinler.
Nötr bir değer ifade etmeyen bir şey, ayrım.
Hiçbir şey. Yani bir de tabii bu kavramları başkaları tespit ettiği için içini de başkaları dolduruyor. Birisi size dese ki İslam dışlayıcı bir din midir? Dışlayıcı olmak kötü bir şey. Ötekileştirmek bu çağda kötü bir şey. Dolayısıyla İslam dışlamaz, ötekileştirmez, asık suratlı değildir. O zaman ya çoğulcudur ya kapsayıcıdır diyeceksiniz. Bu gidişin, bu yolun sonu yok yani.